Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte n11.com üzerinden aracımı aldım. 40 lira temizlik setini inceleyeceğiz. Kutu içeriğinde sadece 4 tane temizlik setimiz var. Yanında hediye falan gönderemedi, yani bez falan gönderemedi. Şöyle paketlemelerle birlikte yapılmıştı. Ben çıkarttım bunu az önce videoda. Videoda bir kaza oldu, ondan dolayı, yoksa kutuyu da sizle birlikte açmıştım. Gördüğünüz gibi susuz motor temizleyicimiz var. Ondan sonra çok amaçlı temizleyicimiz, hızlı cilamız, bir de lastik parlatıcımız var. 250 mg arkadaşlar, 500'lük değil. Özellikleri yüksek parlaklık veren bir üründür. Lastik yanakları mükemmel görünümü bir halde tutar ve korur demiş lastik parlatıcı. Şimdi sizlerle birlikte bu ürünleri de açalım. Kasap bıçağımızı aldık. İnşallah masayı da bozmadan, masamızı da patlatmadan açacağız. Gerçekten güzel bir paketleme olmuş. Komple sarmışlar. Açması da zor. Açması zor, çıkartması zor. Her şey çok zor. Ürünleri kullandığım videoyu da atacağım. Benim yorumlarda gördüğüm patlak çıktı falan yazıyorlardı. Akıtmış falan yazıyorlardı. Hiçbir şekilde akıtma yok yani. Hepsi gayet güzel, dolu, temiz. Bunda da kilit var gördüğünüz gibi. Şöyle odaklar mı bilmem. Şurasında off yazıyor aslında. Gördüğünüz şu tam şurada off yazıyor. Kapalı yani. Şöyle bir kilidi var. Şimdi birazcık daha yapalım. Şöyle bir kilidi var ürünün. Açıldı. Kapattık. Gördüğünüz gibi 4 tane var. 40 TL gibi bir fiyata aldım n11.com üzerinden bu ürünü ben. Bu ikisi hızlı cila, lastik parlatıcı, susuz motor temizleyici. Motor temizleyici alacaksınız arkadaşlar. Susuz yazanlardan almaya dikkat edin. Çünkü motorunuz beyinli motorlar olduğundan dolayı. Yani Tofaş arabası gibi araçlarda sıkıntı çıkmaz. Benim aracım Citroen Berlingo 2012 model. Ondan dolayı benim aracımda sıkıntı çıkabilir. Ondan dolayı ben alırken susuz almaya aşırı derece dikkat ettim. Piyasada gördüğüm en, yani ucuz demeyeyim de kaliteli olarak en çok beğendiğim bunlardı açıkçası.
Gerçekten hem kalite hem de fiyat konusunda gayet güzel. Yorumlarını okuyun. Alacağınız şeyin bilgilerine bakın. Ben yorumlarda iade eden bir arkadaşın yorumunu gördüm. Şey diyordu, ben bu kadar küçük beklemedim. Abi okuyacaksın İran'daki açıklamayı. İran'da 250 miligram olduğu yazıyor. Yani tabii ki de fotoğrafta büyük çıkacak. Belki sizde de büyük, yani gayet büyük çıkıyor sizde de. Böyle abartılacak kadar büyük değil. Sonuçta 250 miligram. Verdiğim fiyat da 40 lira. 40 lira buna verene kadar git o zaman 75 lira ver. Zenith'in öyle bir seti var. 75 lira. Ben onu almadım. İstesem onu da alabilirdim. Onu almadım. Almama sebebimi söyleyeyim. Zenith diye bir marka ben duymadım açıkçası. Yani böyle tanıdığım temizlik, kuaför yapan insanlar da var. Onlara da sordum. Bana Zenith bilmiyoruz dediler. Ben de Zenith almayayım o zaman dedim. Hiç riske girmeyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu video muhtemelen bunun çekildiği gün gelmeyecek. Bunu yüklediğimiz gün gelmeyecek. Çünkü bununla birlikte ben yanına kaç tane daha söyledim? 2 tane ışık söyledim abi. Far, beyaz, xenon değil, halojen lamba söyledim 2 tane. Yani fiyat performans olarak inceliyorum. Bir tane bagaj çantası söyledim. Bundan sonra başka ne söyledik? American Park söyledim. DNA ayarlı American Park. Başka da bir şeyimiz yok. Gelenler bunlar. Gayet güzel gördüğünüz bıçakla diyelim şöyle. Yani bıçaktan tabii ki de kısa. Zaten bu kadar büyük bir bıçaktan kısa olması gerek. Sizi ne kadar götürür? Yani biraz getirir. 500 miligram sizi ne kadar getiriyorsa bu da yarı yarıya size getirir. Lastik parlatıcı denemedik ama az önce ufak böyle plastik parçanın üzerine sürdük. Gayet güzel parlaklığı veriyor size. Hani denedikçe öğreneceğiz, öğrendikçe alacak mıyız, almayacak mıyız öğreneceğiz. Dediğim gibi markası INTERWAX. 40 liraya aldım. Linkini aşağı koyarım. Yani ben yanında beklediğim en azından şöyle sarı bir bezdi ya. Yanına en azından şöyle bir sarı bez koku mu koyarlar dedim. Yok, zaten sordum. Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Şu altını okuyabiliyor musunuz? Okuyamıyorsunuz muhtemelen. www.interwax.com. Şu anda n11.com ve Trendyol üzerinden satışa kapalı bir ürün. Ben galiba sonuncu değil. Çünkü adamlarla konuştuğum zaman eğer benim ürünüm patlak çıkarsa bana yardım edebilecek misiniz diye. Biz dedi yardım ederiz dedi. Zaten dedi üretici firmayız dedi biz. Patlak çıkarsa muhtemelen bir tane daha üretir verirler. Şu anda satışa kapalıymış. Yakın bir süre içinde satışa tekrardan çıkacağını söylediler.
Umarım erken bir süre içinde çıkar. Ürünün linkini ben yine de aşağı koyacağım. Zaten INTERWAX temizleyici yazarsanız bunlar tek tek tüp tüp şu anda satılıyor mu bilmiyorum ancak benim bu set şu anda satışa kapalı. 40 TL. Kutusunu da göstereyim. Üzerinde bir bilgim yok. Şöyle bir kutunun içine geliyorlar. Kargo firması çok aşırı derece beğenmedim. Ne bileyim ben. Biraz kutu hasar görmüş gibiydi. Ama ürünler sağlam. Gönderici firma, gönderen firma gerçekten kaliteli işçilik çıkarmış. Şu paketlere, poşetlere bakabilirsiniz zaten. Bunların içine patlasaydı kargo bunlara oyun oynatmış demektir. Kanalıma abone olmayı ve ya da söylemeye gerek yok çünkü bu videoyu diğer ürünler geldiği zaman diğer ürünlerin videosuyla birleştireceğim. Söylemeye gerek yok.